Marmelat? Marmelat? İftar sonrası böyle uykuda mı gelirmiş Patiye? Pati. Ayranı da içtin mi? İçtin mi aşkım? Marmelat? İçtin mi aşkım ayranını da? Kömbeni de yedin mi, böreğini de yedin mi sen? Yedin mi aşkım? Afiyet olsun marmelata. Oy, severim ben kuyruğunu. Hanimiş benim kızımın kuyruğu? Ay çok güzelmiş. Çok güzelmiş benim güzel kızım. Patisi de varmış. Kendi de çok güzelmiş. Akıllı benim güzel kızım.